Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu aslında önceki videolardan daha farklı. Ee, yine bir kargo açılımı videosu olacak ama bu sefer kargodan çıkan ürünlerde bir farklılık var. Ee, malum önümüzdeki günler okul günleri, okullar açılıyor ve e, okul günleri demek kırtasiye alışverişi demek. E, her nereden olursa olsun. E, defterler, kitaplar, kalemler, bir sürü ıvır zıvır bir sürü şey aldığınız günler demek ve ben her zaman kırtasiye alışverişlerine bayılan bir insan oldum ve şey yaparım, yani defter alırım, deftere yazmaya kıyamam çünkü yazım çirkin. Ee, o yüzden gider yeni bir defter daha alırım falan ve hani bayılırım kırtasiye alışverişi, kalem, işte silgi, kokulu şeyler, küçük blok notlar falan böyle şeyler almaya bayılırım. Bu kutu bana Woohoobox'tan geldi. Ürünlerin hepsini tek tek ben seçtim. Birbirinden tatlı ürünler seçtim. Ben bugün size seçimlerimi göstereceğim. Bunların işte isimlerini falan da eğer merak ediyorsanız ve siz de almak istiyorsanız diye açıklama kısmına ayrıca yazarım. Hani benim aldığım ürünleri oradan da bulabilirsiniz. Hepsini şimdi tek tek size göstereceğim. Kutuyu açıyorum. <laughs> Çok şeker görünüyorlar. Ee, şimdi şöyle, çeşitlilik olması açısından da dediğim gibi karar vermekte aşırı zorlandım. Çünkü çok fazla ürün seçtim. İşte ama tabii ki bütün siteyi alamayacağıma göre aralarından eleme yapmam gerekiyordu vesaire vesaire. Birbirinden tatlı ürünler seçtim ve hepsini şimdi size göstereceğim. Ee, ilk olarak size bir defter gösteriyorum. Spiralli bir defter, kalın kapaklı, içi bunun şey düz beyaz sayfalı böyle ve defterlerin her biri için seçimleri siz yapabiliyorsunuz. Yani işte A dört mü olsun, A beş mi olsun, işte kapağı sert kapak mı olsun, işte bazen işte plastik bu ince şey kapaklardan oluyor, onlardan seçebiliyorsunuz vesaire. Defterin baş kısmında da böyle ufak stickerlar var. Bunları işte şey yapabilirsiniz, hani böyle çıkartıp işte notlarınızın içinde küçük küçük kullanabilirsiniz. İlk defterimiz buydu. Bunun ardından bir adet deniz kızlı defter seçtim. Bu defter mesela yine A beş bir defter ama başlangıcında, yani şu düz baskının üzerinde şöyle bir e, şey var. P V C mi deniyor buna acaba? Öyle plastik bir koruyucu parça var. Bunların hepsini siz defterleri alırken seçebiliyorsunuz. Boyutunu, işte kapağının kal-, şeyini, kalınlığını, işte bu parça plastik şey olsun mu olmasın mı falan, bunların hepsini seçebiliyorsunuz. Onlar dışında ufak renkli böyle bir küp blok not gibi bir şey aldım. Bunlar işte böyle beş farklı renk var. Üstünde de hemen şurasını açayım. Ve şey geliyor bana, yani böyle renkli kalemler, işte daha hoşunuza giden defterler vesaire, böyle şeylerin olması falan sanki ders çalışmaya daha çok motive ediyormuş gibi geliyor bana. Belki sadece bana öyle geliyordur, bilmiyorum. Ee, bu blok notunda üstünde şöyle küçük pandalar var ve bir milkshake'in etrafına toplanmış durumdalar. Bana çok şeker geldi, o yüzden bunu seçtim. Ee, bunların ardından Size bir tane kalem göstereceğim. Şöyle bir kalem. Tükenmez jel kalem şeklinde bir şey. Ucunda bir deniz kızı kuyruğu var. Bu tip kalemleri de seçebiliyorsunuz. Yani deniz kızı kuyruğu olanlar var, havuç şeklinde olanlar var. İşte üzerinde küçük e, donutlar, muffin kekler olanlar falan var. Kokulusu var. Yani bir sürü çeşit var. E, kırtasiye alışverişleriyle ilgili şöyle bir durum var. Şimdi mesela her alışverişle ilgili aslına bakarsanız bir yeri açıp da istediğiniz seçeneği çok fazla bulamadığınız zaman işte bir kısmını bir yerden bir kısmını bir yerden almanız gerekebiliyor. Ama bu siteyle ilgili iyi olan şey şu. E, defterler alabiliyorsunuz, çok şeker kalemler alabiliyorsunuz ki bu şeker kalemler bana e, her zaman şey geliyor. Yani böyle nasıl diyeyim? Bazı insanlar böyle basit işte kurşun kalem, işte tek tükenmez kalem bana yeter ya falan kafasındadır ya. Ben her zaman böyle incik cincik böyle küçük cicili bicili şeylerden hoşlanmışımdır. O yüzden hani bu tarz seçenekleri çok fazla bulabileceğiniz bir site. Ee, ve ben bunların hepsini seçerken çok keyif aldım. Onun ardından şöyle A dört boyutunda ve yine şu koruyucu e, kapağı olan bir planlayıcı aldım. Yani haftalık kendinize yapılacaklar listesi, notlar, işte her gün için bir alan falan şeklinde böyle şeyler oluşturabiliyorsunuz ve bu çok sayfalı bir şey. Yani tarihi falan yok. Öyle belli tarihlerde kullanmanız, işte bir sene içinde bitirmeniz falan gerekmiyor. Önemli bir hafta varsa işte not almak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Benim de e, hoşuma gidiyor böyle çeşitli haftaları programlayıp sanki çok meşgul bir insanmış gibi göstermek kendimi. Çok hoşuma <laughs> gidiyor. Her neyse, bu bir planlayıcı. Şöyle göstereyim. Onun dışında defterlerden en çok hoşuma gideni göstereceğim size. Şunu şöyle alta koyuyorum. Bu kiraz deseni benim çok hoşuma gitti. Ee, bu arada defterlerde şey yazanlar da var. Yani işte matematik, biyoloji, fizik şeklinde ders isimleri yazanlar da var. İşte daha düz böyle dalga desenleri olanlar da var. Böyle resimli baskılı olanlar da var. İşte karakter baskısı gibi öyle baskılar da var. Yani çeşit çeşit bir sürü baskı var. Onun ardından e, bir adet böyle mavi dalga desenli bir defter aldım. Bunun da kapağında şöyle şu kalın koruyucu parçadan var ve içi kareli. İşin iyi yanlarından bir tanesi de mesela ben bu defteri beğendim ama bana çizgili değil de kareli lazım. Çizgili ise bu benim işime yaramaz ve ben alamam. O yüzden hani bunun çizgili olup olmamasına, A dört ya da A beş olmasına falan karar verebiliyorum. O güzel. Bir adet ee, Yaz defteri aldım. Dondurma şeklinde bir karpuz var. Bu da kareli bir defter. Bunun da kapağı karton kapak. İnce bir karton kapak. Ee, dediğim gibi bunlar farklı farklı değişiyor. Yani kapakların hepsinin özellikleri, defterlerin boyutları. Onun dışında şöyle ufak bir anahtar kalemim var. Bu da jel kalem. Böyle gördüğünüz gibi. Bunların farklı farklı türleri de var. İşte şey yapabiliyorsunuz. Yani alıyorsunuz, herhangi bir tanesini gönderiyorlar bu şekilde. Bu anahtar kalemim. O da mavi gelmiş. Onun dışında bir adet şeker şeklinde e, fosforlu kalemim var. Onları da hemen size gösteriyorum. Böyle altı tane renkli fosforlu kalemim var. Birbirinden farklı renkler. Bunların bir ucu şöyle şey e, yuvarlak uç. Bir ucu da şöyle kesik uçlu. Renklerine bakalım mı? Renklerine de bakalım. E, bunlar da böyle pastel rengi. Hepsinin tonları böyle gördüğünüz gibi. Onun dışında hemen size başka bir defter göstereceğim. Bunları da buraya koyuyorum. Diğer defterimiz bir bullet journal. Ee, bullet journal'larda işte şey olabiliyor, nasıl diyeyim, içeriğini yine farklı olarak siz seçebiliyorsunuz ki bunun başka desenleri de vardı. Ben mermer desenlisiyle bunun arasında çok kalmıştım ama yıldız desenli olanı aldım. Genel olarak noktalı defterler oluyor bunlar ve siz hani şey yapıyorsunuz, bunu küçük karelere, dairelere, neye bölmek istiyorsanız siz parçalara bölüyorsunuz. Köşesinde tarih bölümü olmasına rağmen dolu değil. Yani istediğiniz tarihte kullanabilirsiniz. Belli bir yılı yok. Giriş kısmında yine ufak ufak stickerlar var. İçerisinde kullanabileceğiniz stickerlar var. O yüzden bir bullet journal kendime hazırlamayı düşünüyorum. Onun ardından bir başka defter. Yazılı bir defter aldım. Yazılı defterleri yazılı işte yastık, kitap, kalem, işte ne bileyim bardak falan böyle şeyleri çok severim. Bunda da işte hoş bir yazı, e, hoş bir stil var. Bunun da içi e, yine boş ve şu an hani çizgili kareli defterlere zaten çok fazla ihtiyacım yok ama öyle ihtiyacınız varsa öyle de seçebilirsiniz. Onun dışında yine içerisinde ufak ufak stickerlar var. Küçük not alabileceğiniz ya da işte desen gibi böyle süs olarak kullanabileceğiniz farklı stickerlar var kenarlarında. Bu diğer defterim. Onun ardından diğer defterimiz şöyle üzerinde kocaman bir donut resmi olan, donut resmi olan bir defter. Bu kareli bir defter. Şu müzik aletlerinin olduğu şeker defterimiz var. Bu da çizgili bir defter. Şöyle gördüğünüz gibi gayet rahat kullanabileceğiniz, Gayet şık defterler. Ben çünkü defter desenlerini çok fazla beğenmem. Lisedeyken de defterleri şey yapmıştım ben. Dümdüz bir sürü siyah defter aldım spiralli ve defterlerin hepsinin üzerine işte çıkartma şeklinde baskılar yapıştırmıştım falan. Böyle defterler olsaydı eğer bunları alırdım. Son olarak da kutudan çıkan bir tatlış fosforlu kalem şeyini daha göstereceğim size. Bunlar da küçük kapsül kalemler. Hemen gösteriyorum. Bunlarda da altı renk var ve bunlar da pastel tonlardaki renkler. Şu an zaten pastel tonlar çok meşhur. Hemen şu şekilde gösteriyorum. Hepsinin üzerinde şöyle küçük suratlar var. Tamam. İlk olarak şimdi sıraya hızlıca hepsini tekrar gösteriyorum. Bu haftalık planlayıcı defterim, tarihsiz olan, e, içinde her sayfasında aynı planlayıcı günlerin ve not alma yerlerini yazdığı böyle renkli tatlış bir defter. E, bunun ardından e, bir adet donutlu, bir adet müzik aletlerinin olduğu işte çizgili ve kareli olarak iki tane büyük boy defterim var. A dört boyda defterim var. Onun ardından ufak defterlerim var. Onları da hemen gösteriyorum. Şimdi üç tane kalın kapaklı var. üç tane ince kapaklı var. Şu şekilde göstereyim. Yazılı, inek desenli ve kirazlı olarak. Bunlar çok hoş görünüyor. Kalın kapaklı defterleri çok severim çünkü. Bunların içlerinde çizgi, kare vesaire nokta falan herhangi bir şey yok. Ee, düz defterler ama çok hoş gözüküyorlar. Renkleri çok canlı gözüküyor parlak olduğu için. Onun ardından hemen diğerlerini gösteriyorum. Şunlar ee, ince kapaklı. İki tanesinin üzerinde de o plastik koruyucu parça olan defterler. Şu şekilde işte bir deniz kızı, bir dalgalı, ötekinde de karpuz var. Ee, bunlar işte çizgili kareli şeklinde ayrılıyor defterler. Yine spiralli defterler. Bir tane de böyle yıldız desenli bir bullet journal'ım var. Ee, bunların hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunlarla ilgili işte ufak notlar aldığımda sayfa düzenlemelerinden falan filan paylaşımlar yapabilirim Instagram hesabımda. Onlara da bakabilirsiniz. Bunlar dışında işte kalemler var aldığım, hepsini gördünüz zaten. Bunlar ve benzeri daha fazla ürüne ulaşmak için de woohoobox sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ee, şimdi paketi açtığıma göre defterlerin hepsiyle çeşitli planlar yapıp işte karalamaya, çizmeye vesaire başlayabilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım yeni okul döneminde süper defterler, mükemmel havalı kalemlerle e, güzel bir döneme başlarsınız diye düşünüyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.